وَبَشِّرِ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ كُلَّمَا رُزِقُوا مِنْهَا مِنْ ثَمَرَةٍ رِزْقًا قَالُوا هَذَا الَّذ۪ي رُزِقْنَا مِنْ قَبْلُ وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. Yani iman eden ve iyi işler işleyen müminlere beşaret ver ki, altında nehirler akan cennetler onlarındır. O cennetlerden bir meyve yedikleri zaman, bu bundan evvel yediğimiz meyvedir derler. Birbirine benzer bir surette rızıkları getirilip verilir. Ve o cennetlerde onlar için temiz kadınlar vardır. Ve onlar o cennetlerde de daimi bir şekilde kalacaklardır. Arkadaş, bu ayetin evvela makabliyle olan irtibatından bahsedeceğiz. Şöyle ki, bu ayetin geçen ayetlerle mütefavit çok irtibatları vardır. Yani mezkur cümlelere doğru bu ayetten uzanıp giden muhtelif hatlar vardır. Bakınız, Kur'an-ı Kerim'in bu ayetle işaret ettiği netice, imanla amel-i salihin semeresi, surenin başında müminlere yaptığı medhü senaya bakıyor. Ve yine surenin başında kafir ve münafıklara yaptığı zem ve tahkirlerden sonra tuttukları yolun onları ebedi bir şekavete sevk edeceğini beyan etmiştir. Bu ayetle tasrih ettiği saadet-i ebediyenin nurunu göstererek onların bu büyük nimetleri kaybettiklerinden çektikleri hasretleri tezyit ve arttırmıştır. Ve yine Ya eyyühen nâsu'budu ile emrettiği bir kısım dünya lezzetlerinin terkine bais olan ibadetten neş'et eden zahmet ve meşakkatlere karşı bu ayetle cennetin kapısını açarak cennetin lezaizini göstermekle müminlerin kalplerini tatmin ve temin etmiştir. Ve yine teklifin esası ve imanın birinci rüknü olan tevhidi evvelce ispat etmiştir. Bu ayette dahi tevhidin semeresini ve rahmetin ünvanını cennet ve saadet-i ebediye ile göstermiştir. Ve yine yukarıda nübüvvet-i Ahmediye aleyhissalatu vesselam İn kuntum fi raybin ila ahir ayetiyle işaret edilen i'caz ile ispat edilmiştir. Burada da tebşir ve inzar gibi nübüvvet vazifelerine lisan-ı Kur'an ile işaret edilmiştir. Ve yine yukarıda iat ve inzar yani tahvif ve tehditler yapılmıştır. Burada da vaatler, rağbetler, beşaretler yapılmıştır. Bunların arasındaki münasebet tezadi bir münasebettir.
Ve yine nefsi ve vicdanı, aklın hükümlerine itaatlerini devam ettiren tergip ve terhip, yani ümit ve korku hisleri lazımdır. Bu hislerin vücut bulup devam etmeleri ancak tergip ve terhip, yani ümitlendirmek ve korkutmakla olur. Tergip ve terhibin devamı ancak vicdanda mevcut tahrik edici bir amirin vücuduyla olur. İşte bu ayetle tergip hissi uyandırılmıştır. Evvelki ayetlerle de terhip hissi tahrik edilmiştir. Bu itibarla aralarında tezadi bir münasebet vardır. Ve yine geçen ayetlerde ahiretin bir şıkkına yani cehenneme işaret yapılmıştır. Bu ayette ikinci şıkkı olan cennetten haber verilmiştir. Bu itibarla ahiretin her iki şıkkı da zikredilmiş bulunuyor. Arkadaş, cennet ve cehennem, şecere-i hılkatten ebede doğru uzanıp giden iki daldan tezahür eden iki semeredir ve kainatın teselsülen gelmekte olan silsilelerinin iki neticesidir ve ebede doğru akıp giden kainat seylinin iki mahzeni ve iki havuzudur. Evet, Cenab-ı Hak gayri mütenahi hikmetler için bu alemi imtihana sahne yaptı. Yine sonsuz hikmetler için tagayyürata, tahavvulata, inkılaplara mahal olmasını irade etti ve yine sonsuz gayeler için hayır ile şerri, nef ile zararı, hüsün ile kubhu, hülasa iyilikle kötülüğü karışık bir şekilde cennet ve cehenneme tohum olmak üzere kainatın şu mezrasına serpti. Evet, madem ki bu alem nevi beşerin imtihan meydanıdır ve müsabaka yeridir, iyilikle kötülüğün birbirinden tefrik edilemeyecek derecede muhtelit ve karışık olmaları lazımdır ki, insanların dereceleri tezahür etsin, imtihan ve tecrübe zamanları bittikten sonra kötü insanlar, وَامْتَازُوا الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ, ey mücrimler, bir tarafa çekiliniz diye olan tüy ürpertici, saikavari, şiddetli emri ilahiye maruz kalacakları gibi, iyi insanlar da فَدْخُلُوهَا خَالِدِينَ, daimi kalmak üzere cennete giriniz diye olan Cenab-ı Hakk'ın mün'imane, şefikane, lütufkârane emirlerine mazhar olacaklardır. İnsanlar bu iki kısma ayrıldıktan sonra kainat da tasfiye ameliyatına uğrayacak. Kötülüğü, şerri, zararı tevlit eden maddelerin bir tarafa çekilmesiyle cehennemin, iyiliği, hayrı, nef'i doğuran maddelerin de diğer tarafa çekilmesiyle cennetin teçhizatları ikmal edilecektir. Mukaddime.
Bu ayet makabli ile beraber kıyamete, haşre işaret eder. Binaenaleyh bu meselede nazara alınacak dört nokta vardır. Birincisi, alemin imkan-ı harabiyetiyle ölümüdür. İkincisi, harabiyetin vuku'a gelmesidir. Üçüncüsü, tamir ve ihyasıdır. Dördüncüsü, tamirinin imkanı ve vukuudur. Evvela, harabiyet-i alem imkan dairesinde olup olmadığından bahsedeceğiz. Evet, alemde tekamül kanunu vardır. Bu kanuna tabi olan neşv-ü nema kanununa dahildir. Bu kanuna dahil olanın bir ömrü tabiisi vardır. Ömrü tabiisi olanın ecel-i fıtrisi vardır. Ecelin pençesinden kurtulamaz. Evet, kainatın ihtiva ettiği envaın ve bu envaın ihata ettiği efradın kısmı ekserisi bu kanunlara tabidirler. Binaenaleyh, alem-i sagir denilen insan, ölümden ve harabiyetten kurtulamadığı gibi, insanı kebir denilen alemin de ölümden necatı yoktur. Ve keza kainatın bir ağacı ölümden, dağılmaktan halas olmadığı gibi, şecere-i hilkatten olan kainat silsilesinin de harabiyetten kurtuluşu yoktur. Evet, eğer kainat ömrü fıtrisinden evvel harici bir tahribata veya sani tarafından bir hedm ve kıyamete maruz kalmasa bile, fenni bir hesap ile kainatın öyle bir günü gelecektir ki, اِذَا السَّمَاءُ انْشَقَّتْ, اِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ, اِذَا النُّجُومُ انْكَدَرَتْ gibi ayetlere masadak olacaktır ve insanı kebir denilen koca kainat, şu boşluğu sekeratının bağırtılarıyla dolduracaktır. İkinci nokta, harabiyet-i alemin vuku'a geleceğidir. Evet, bütün semavi dinler, alemin harap olacağında müttefiktirler. Hem her bir fıtrat-ı selime, alemin öleceğine şehadet eder. Ve kainatta gözle görünen şu kadar nev'i, ferdi, yevmi, şehri, senevi tagayyürat, tahavvülat, inkılapların yalnız işaretleriyle değil, sarahatleriyle kıyametin geleceği sabittir. Eğer bu icmal ile kanaat hasıl edemediysen, bir parça izahat verelim. Arkadaş, kainat dediğimiz şu apartman-ı ilahi öyle ulvi, yüksek, derin, ince nizamlara tabi ve öyle acip, garip rabıtalara bağlıdır ki, eğer bir duvarı veya bir taşı yerinden çık emrine hedef olsa, derhal alem ölüm hastalığına düşer, sekerata başlar.
Yıldızlar arasında müsademeler, ecram arasında muharebeler vuku'a gelir. Şu gayri mütenahi boşluk, pek şiddetli sayhalar, pek dehşetli saikalar, pek korkunç sesler, sadalar, gürültüler ve gümbürtülerle dolar. Evet, insanı kebirin ölümü küçük bir ölüm değildir. Sekerata başladığı zaman, milyarlarca kürelerin çarpışmasından husule gelen fırtınanın ne tasavvuru ve ne tarifi ve ne de görülmesi imkan dairesinde değildir. İşte bu şiddetli ölümle hılkat bayılır, kainat yayılır, hılkatin yağı ayranı birbirinden ayrılır. Cehennem maddesiyle, aşiretiyle bir tarafa çekilir, cennet de letafetiyle, lezaiziyle ve bütün güzel unsurlarıyla tecelli ve incila eder. Sual: Kainat ilk yaratılışında ebede elverişli olarak sabit bir şekilde yaratılsaydı, böyle tagayyüratlı, inkılaplı, maili inhidam bir surette yaratılıp, bilahare tahripten sonra ebediyete kabil, metin bir şekilde yapılmasından daha iyi ve daha kısa olmaz mıydı? Cevap: Vaktaki Cenab-ı Hak, hikmet-i ezeliye ile inayet-i ezeliyenin iktizasınca, insanların kabiliyetlerinin tezahürünü ve istidatlarının neşv-ü nemasını irade etmekle, nevi beşeri imtihan ve tecrübeye tabi tuttu, zararları menfaatlere kattı, şerleri hayırların içine attı, güzellikleri çirkinliklerle cem etti, hepsini birbirine karıştırarak, kainatın hamuruyla beraber yaratılış teknesinde yoğurduktan sonra, kainatı tagayyür, tebeddül, tekamül kanunlarına tabi tuttu. Vaktaki imtihan perdesi kapanır ve tecrübe zamanı nihayet bulur ve kainat tarlasının vakti hasadı hulul eder, Sani Hakim inayetiyle birbiriyle karışık yoğurduğu zıtları tasfiye eder, içlerinden tagayyürü doğuran esbabı ayırır ve ihtilaf maddelerini tefrik eder. Sonra cehennem ebede elverişli olarak metin ve kavi bir cisimle teşekkül ederek vemtazu hitabına hedef olur, cennet ise esasatıyla beraber ebedi ve muhkem bir şekilde tecelli eder ve münceli olur.
Evet, gerek cehennemi, gerek cenneti teşkil eden ecza ve maddeler arasında münasebet vardır, zıddiyet yoktur. Münasebet intizamın şartıdır, nizam da devama sebeptir. Ve keza bu iki menzilin halkı da ebedi oldukları için vücutlarını teşkil eden ecza tagayyüre maruz değildir. Çünkü dünyadaki cisimlerinin terkip ve tahlilleri arasında muvazene yoktur. Yani cisim bünyelerine girenlerin çıkanların arasında nispet yoktur. Onun için inhilale yüz tutarlar. Fakat ahiretteki cisimlerin yapılışı öyle değildir. Eczaları arasında tam manasıyla muvazene vardır ki inhilale mahal kalmaz. Üçüncü ve dördüncü noktalar. Yani dünyanın ikinci tamiriyle haşrin vukuudur. Evet, tevhid ve nübüvvetin ispatları yalnız delil-i nakli ile sahih değildir. Çünkü devir lazım gelir. Evet, Kur'an ve hadisten ibaret olan nakli delillerin sıhhati, nübüvvetin sıhhat ve sıdkına bağlıdır. Eğer nübüvvet de delil-i nakli ile ispat edilirse, muhal lazım gelir. Bunun için Kur'an-ı Kerim, tevhid ile nübüvveti delail-i akliye ile ispat etmiştir. Ama haşir meselesinin hem akli hem nakli delillerle ispatı sahihtir. Delil-i akli ile ispatı, وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ ayet-i kerimesinin bahsinde beyan edilmiştir. Hülasası, vücutlarında şek ve şüphe olmayan nizam, rahmet ve nimet ancak ve ancak haşrin gelmesiyle ve ikinci bir hayatın tahakkuku ile nizam, rahmet, nimet olabilirler. Eğer haşir gelmezse ve ikinci bir hayat tahakkuk etmezse, bunları Esmaül Ezdat'tan addetmek lazım gelir. Delil-i nakli ise, Kur'an-ı Mucizül Beyan ile bütün enbiya, haşrin geleceğine ittifak etmişlerdir. Akli ve nakli delillerse, Fahrettin Razi'nin tefsirinde bu kabil delilleri bildiren ayetler beyan edilmiştir. Hülasa, bilhassa hayvanat ve nebatatta daima vuku'a gelen haşirlere dikkat edip teemmül eden adam, elde edeceği müteferrik emarelerle haşrin vukuuna hads ile yani bir sürat-i intikalle hükmedecektir. Şimdi bu ayetin cümlelerini birbirine bağlayan münasebetlere gelelim. Evet, bu ayetin cevherlerini nazmeden ve cümlelerinin silsilesine medar-ı bahis olan nokta saadettir. Şöyle ki, saadet-i ebediye iki kısımdır. Birinci ve en birinci kısmı, Allah'ın rızasına, lütfuna, tecellisine, kurbiyetine mazhar olmaktır. İkinci kısmı ise saadet-i cismaniyedir. Bunun esasları mesken, ekl, nikah olmak üzere üçtür. Ve bu üç esasın derecelerine göre saadet-i cismaniye tebeddül eder. Ve bu kısım saadeti ikmal ve itmam eden hulut ve devamdır. Çünkü saadet devam etmezse zıttına inkılap eder. Birinci kısım saadetin aksamı tafsilden müstanidir veya gayrı kabildir. İkinci kısım saadetin aksamı ise, evet, meskenin en latifi, en cazibedar şekli, etrafı erbası türlü türlü gül ve çiçeklerle müzeyyen, bağ ve bahçelerle muhat, altında sular, nehirler akan kasır ve köşklerdir. Evet, camit kalpleri aşk ve şevkle ihya eden, sönmüş olan ruhları şen ve şad eden, şairlere sermaye olarak şairane teşbihleri, temsilleri, üslupları ilham eden, sular ile hadravat ve nebatattır. Saadetin ikinci esası olan ekl ise, mekulat, yiyecek, kuvvet verdiği cihetle en iyisi, en lezizi me'luf olan kısımdır. Yani insana garip, vahşi olmayan şeylerdir. Çünkü ülfetle o nimetin derece-i kıymeti bilinir, lezzet verdiği cihetle de lezzetin en büyük lezzeti teceddüt ve tebeddülündedir. Ve keza ek lezzetini ikmal eden esbaptan biri de o rızkın kendi amelinin ücreti olduğunu bilmektir. İkinci bir sebep de o rızkın menbaının daima göz önünde hazır bulunmasıdır ki, kalbi mutmain olsun, rızık için telaş etmesin. Saadetin esaslarından nikah ise, evet, insanın en fazla ihtiyacını tatmin eden, kalbine mukabil bir kalbin mevcut bulunmasıdır ki, her iki taraf sevgilerini, aşklarını, şevklerini mübadele etsinler ve lezaizde birbirine ortak, gam ve kederli şeylerde de yek diğerine muavin ve yardımcı olsunlar. Evet, bir işte mütehayyir kalan veya bir şeye dalarak tefekkür eden adam, velev zihnen olsun ister ki birisi gelsin, kendisiyle o hayreti, o tefekkürü paylaşsın. Kalplerin en latifi, en şefiki, kısmı sani ile tabir edilen kadın kalbidir. Fakat kadın ile ruhi imtizacı geçimi ikmal eden, kalbi ünsiyet ve ülfeti itmam eden, suri ve zahiri olan arkadaşlığı samimileştiren, kadının iffetiyle ahlak-ı seyyieden temiz ve pak bulunması ve çirkin arızalardan hali olmasıdır. Sual: Yiyecek, içecek şahsi vücudu ibka etmek içindir. Çünkü vücuttan eriyip ayrılan şeylerin yerini doldurup tamir etmek, yemek ve gıda ile olur. Nikah da nev'in bekası içindir. Halbuki ahirette eşhas ebedi olduğundan, vücutlarında eriyip ayrılan bir şey yoktur ki gıdaya ihtiyaç olsun ve ahirette tenasül yoktur ki nikaha lüzum olsun. Cevap: Yemek, içmek ve nikahın faydaları yalnız bekaya ve tenasüle münhasır değildir. Evet, şu elemli, kederli alemde onlarda pek büyük lezzet ve faydalar olsun da, lezzetler yeri olan alem-i saadette niçin daha nezih lezzet ve faydaları olmasın? Sual: Bu alemde lezzet, elemin def'inden hasıl olur. Halbuki ahirette elem yoktur. Cevap: Elemin def'i, lezzetin sebeplerinden biridir. Yoksa lezzet ona münhasır değildir. Ve keza alem-i ebedinin bu aleme benzetilmesi kıyas-ı ma'al farıktır. Yani aralarında çok farklar bulunduğundan birbirine benzemez. Cennet ile Horhor bahçesinin, haşiye, Horhor, Van'da müellifin medresesinin adıdır. Cennet ile Horhor bahçesinin arasında ne nispet varsa, cennetin lezzetleriyle dünyanın lezzetleri arasında da aynı o nispet vardır. Cennetin Horhor bahçesinden dereceleri ne kadar çok yüksekse, uhrevi lezzetlerde dünya lezzetlerine göre öyledir. Her iki alem arasında bu büyük tefavüte İbn Abbas, "Leyse fil cenneti illa esmâuhâ" cümlesiyle işaret etmiştir. Yani cennette dünya meyvelerinin yalnız isimleri vardır. Yani isimleri birdir fakat lezzetleri ayrıdır.